Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Kumsal'la birlikte hayvan köprüsü yapacağız.
Bu.
Evet, hayvanlarımızı bu sepetimize koyduk. Çubuklarımız ve bardaklarımız var anneciğim. Başlayalım mı birlikte yapmaya?
Başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Şimdi
Şöyle gel biraz daha. Heh. Hadi sen bana ver bakalım. Böyle aralarında mesafe olacak şekilde böyle dizer misin? Sonra böyle renkli çubuklarımızı birleştirelim.
bak.
Sen de yap benim yaptığım gibi anneciğim. Gördün mü?
Kırmızı.
Önce burayı birleştirmen lazım ama. Şöyle yapalım. Böyle getir. Bak böyle. Gördün mü?
Bunu da koydum.
Heh, iki tane koymamız yeterli. Sonra buraya geçmen gerekiyor. Gördün mü?
<laughs>
Şöyle birleştirelim.
Şimdi çekeyim.
Heh, anneciğim bir de buraya gel. Sonra turuncuyu da koyalım. Kumsal.
Bak ben nerede koydum?
Aha, nasıl koydun onu? O maviyi alma oradan anneciğim. Ona gerek yok.
Gerek yok mu?
Evet. Hı. Bunları da yerleştirelim. Al bakalım. Oraya devam et yanına. Böyle. Aa, bir tane de böyle yapalım. Dur. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Tamam. Onu koymana gerek yok. Onun üzerine hayvanları geçireceğiz. Böyle devam et. Al bakalım kutularını.
No.
Hayır hayır, bunu al. Bunu al. En son hayvanları koyacağız. En son. Köprümüz bitmedi daha.
Bu da
Evet anneciğim, köprü yapıyoruz şimdi. Bu bardakları diz bakalım.
tamam.
Diz bakalım bardakları.
Buraya koydum.
Evet, aralarına birazcık boşluk verebilirsin. Dizdin mi?
Neyse.
Wow. Nasıl yaptın? Böyle yapalım biraz daha. Hı. Bir dakika, şunu ben düzelteyim.
Tamam, gel.
Anneciğim böyle yapalım. Buraya da koyman gerekiyor. Bir tane kırmızı koy yanına. O, ben tutayım, sen koy. Birleştir böyle. Böyle de birleştir. Tamam. Şimdi buraya koyalım. Oh, düşürdüm anneciğim. Heh. Şimdi oraya mavi koy bakalım.
Koydum.
Tamam. Bir tane daha mavi var mı?
Üçüncü.
Bir tane daha mavi koyabilirsin. Nerede bir tane daha mavi?
Ne?
Var mı mavi?
Yok yok.
Mavi yok mu?
Ben buraya.
Tamam, onu koy. Yanına koy, turuncu koy bir tane. Evet. Ay çok güzel oluyor ya. Tamam, buraya da yapalım.
Döndürelim şöyle geri. Heh. Yeşil koyalım. Bir tane daha koyalım yanına. Böyle koyayım. Sen de böyle koy. Evet, çok güzel oldu. Anneciğim bir tane bardağın kaldı. Bak orada bir bardak daha kaldı. Onu da koyabilir misin?
Bu.
Gel buraya. Buraya gel.
<laughs>
Evet anneciğim. Buraya koyalım. Koy bakalım üstüne.
Mor.
Mor mu yapmak istiyorsun? Yap bakalım hadi morla. Renkli çubuklarımızla köprü yapıyoruz. Çok güzel. Evet anneciğim, çok güzel. Şöyle düzeltelim. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aa, diğer köprümüz devrildi.
Man.
Kumsal çarptı ona.
Man.
Evet, hayvanlarımızı getir bakalım.
Koyayım.
Nerede hayvanlarımız? Oo, getirdin mi?
Yok. Buraya gitmiyorlar.
Wow. Evet.
Buraya gitmiyorlar.
Hadi bakalım hayvanlarımızı üzerine dizeceğiz.
Ben bırakacağım bunu ben.
Evet, hangisinde başlamak istiyorsun?
Bunu.
Hadi koy bakalım üzerine. Aferin anneciğim. Sonra bir tane de buraya koy. Buraya koy biraz daha. Evet. Bir tane de ben koyabilir miyim? Ver bakalım. Bir tane de buraya koydum ben. Buraya koyma bak, buraya koy.
He, anladım.
Hı. Buraya gel şimdi, buraya gel. Oo, çok güzel oldu anneciğim.
Bir yemek buraya koydum.
Evet, bir tane de buraya koysaydın ya küçük, yok mu? Aa, ahtapotu mu koydun oraya? Bakayım, çok güzel oldu. Tamam, buraya gel.
Çık bu da ben.
Şimdi buraya koyalım.
Çık bu da ben. Çık bu da ben.
Evet ama bak yakınına koyma böyle, bak mesafeli koy. Böyle koyalım. Gördün mü?
Çık çık bu da ben.
Evet, bak başına koy bir tane. Ne kalmış? Balıklarımız kalmış. Aa, balıkları nereye koydun?
Buraya koyayım buraya. Hı? Buraya.
Balıkları da buraya koyabilirsin.
Bırak bu.
Evet, bir mavi balık, bir de hangi renk balığı?
Turuncu.
Evet, onları da buraya koyabilirsin.
Uy.
Aa, düştü anneciğim, düzeltebilir misin onu?
Da kaydı.
Çubuğumuz bozuldu. <laughs> Ay, çok güzel oldu, bakayım.
Şimdi kapı mı kaldı?
Aa, küçük kaplumbağa mı varmış?
Bu yok.
Aa, sen kalmışsın, ben seni görmedim. Vav, anneciğim bak. Çok güzel oldu.
Bu yapmamam gerekiyor.
Oraya ne koyacağız ama başka hayvanımız kalmadı. Var mı başka?
Benim Yapayım bir daha.
Hani ben başka hayvan görmedim.
Yapayım bir daha.
Bir daha yapalım hadi.
Uy.
Oo, Kumsal köprüleri bozdu.
<laughs>
Anneciğim neden bozdun?
Sen yap, sen yap, sen.
Ben mi yapayım şimdi?
Hı.
Topluyor musun?
Topluyorum anneanne.
Hayvanları koy yerine. Çubuklarımız kalsın ama çubuklarımızı bozmayalım.
Tamam.
Tamam mı? Ben burayı düzelteyim mi?
Evet.
Mavi çubuklarımızı düzeltiyorum. Şimdi sıra turuncu çubuklarımızda.
Bunu.
Aa, Kumsal burayı bozdun anneciğim. Geri gel bakalım bir. Ver bana yeşilleri. Geri gel bakalım. Tamam, düzelttim bak. Anneciğim bak düzelttim, gördün mü?
Düştü.
Hadi bir daha koy bakalım.
Uy, ay.
Köprülerimize yerleştir bakalım.
Bu ne, bu ne? Uy.
Aa, buraya koy.
Kaydı. Bunu buraya koyayım.
Ama yakınına koyma anneciğim, uzağına koy. Geçsin onlar, dip dibe olurlarsa çarparlar.
Düştü.
Aa, ne yaptın?
Ben düzeltirim.
<laughs> Hadi bir daha düzelt.
Düzeltirim. Ben düzeltirim.
Aferin sana. Aa, öyle yapmadık ama biz onu, olmadı. O köprüden nasıl geçecek? Olmadı ki.
Sen yapsana.
Aa, olmadı anneciğim. Ama bak böyle yapman gerekiyor.
Sen yapsana.
Doğrusu bu. Evet, aynısından yapabilir misin acaba?
Sen yap sen.
Ben mi yapayım?
Ben bir koyayım.
Ben koyayım. Düzeltelim şöyle.
Bana ayağı koymayı bana.
Kumsal unutmuş nasıl yaptığımızı. Halbuki biliyor. Hadi bak düzelttim. Hadi koy bakalım.
Bu ya. Ya.
Tamam, hadi diğerini koy. Tam olsun, bir şey olmaz. Şimdi buraya ördeği koyarsan o düzelecek. Buraya ördeği koy. Bak oldu, gördün mü?
Bunu da koyalım.
Evet, bunu buraya getir. Tamam.
Bunu da koymak yani değil.
Oraya koymaya gerek yok anneciğim, dursun orada.
Bırak ne?
Hadi diğerine koy bakalım.
Bırakayım buraya.
Balığı mı koydun?
Uy.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Düştü.
Düştü mü? Tamam. Hadi böyle gel. Köprüye bu tarafa gel. Bak burada köprün var. Tamam. Dön bakalım, dön bakalım.
Ama dedim.
Dön bakalım, dön bakalım. Bakayım. Wow, köpeğimizi de koyduk. Aa, nerede kaldı senin kutun? Arkanda mı kaldı?
Şurada.
Ben göremiyorum Kumsal.
Ne?
Nerede?
Arkamda.
Aa, saklanmış arkasına ya. Ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Çık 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 çık.
Evet, hadi kaplumbağanı da koy.
Sen koy.
Ben nereye koyayım kaplumbağayı? Buraya koyayım. Yerleştirdim bak anneciğim. Bitti mi? Aferin sana.
Bırak.